Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Ama her zaman T N T Jump deniyorum. Şu an çok, çok tehlikeli bir şey yapıyorum. Çünkü yirmi tane olmasını bekliyorum. Normalde herkes on iki demir üç altın olunca gelir. Ben birazcık tehlikeli bir şey yapmış olabilirim. Neyse. Şöyle adam da geç geldi zaten. Şöyle gideyim ben. Bir anda şöyle yapsam. İzle. Bam. Ama adam da beni kıracak işte, o sıkıntı. Kırmaya bile gelmedi. Koşmam lazım. Bu taktik çok işe yarıyor bu arada. Bir gitsem. Tamam. G G. Ben ne deli bir çocuğum ya. Çocuk. Şuradan çapraza da aynısını deneyeceğim. İnşallah Endstone'la kaplamamıştır yatağını. Yoksa deneyemem. Böyle. Tamam. Hiçbir şeyle kaplamamış. İnşallah düşmem de. Çok mantıklı bir şey yapıyorum şu anda, değil mi? Şöyle. Buradan şöyle. Sandık nerede? Burada. Aldık, gidiyoruz. Turkuaz'a. Turkuaz da geliyor, ne güzel ya. Şöyle onu kandırabilirim. Aa, aşağı atladı vallahi. Ben de bunları atarım. Kanka seni de ya öl-, ölecekmişim. Ölecek miymişim? Evet, öldüm. Attığım iyi oldu. Lan! Lan elmas set olup gelmiş. Neyse, diğer parta geçelim. Evet. Böyle. Bu partta da aynısı olursa çok güzel olur bu arada.
Yeni bir loncaya katıldım. Pelerini var diye. Aslında loncanın ismi de güzel ama pelerin olması çok iyi yani. Güzel olmuş mu? Söylersiniz siz. Bak şimdi bu on iki demir üç altınla mı geliyor? Daha doğrusu kırk sekiz yünle bir tane de altın elmayla öyle gelmiyor herhalde. Evet. Normalde on sekiz demir alıp giderdim de adam biraz bekliyor ya, o yüzden gitmedim öyle. Sen de bana gel kankam. Öf. Bam. G G. Bye bye. Haha. Benim için iyi oldu bu. Ne güzel hem adam gelemeyecek. Hem de ben her şeyimi alıp gidebileceğim. Nerede bu? Ana ölmüş. Ben fark bile etmedim. Uf. Bilseydim elma yerine alır T N T alırdım da adamdan maşallah çıktı T N T'nin şeyi de. Benim ilk önce set değil. Set olmaz. Çünkü bizim konumuz T N T jump. Jump jump. Mesela yan base'e gidelim. Hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Yeşilin yatağı var. Çok mantıklı bir şey yapacağım yine. Şöyle. Çok zekiyim ben ya. Mükemmel bir aklım var benim ha. Mükemmel mükemmel. Çok zekiyim ben. Hop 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 hop. Bam. Adam gelmiş bu arada. Şöyle kapatayım yatağı da. En azından biraz geciksin. Kaç sen kaç. Gelme ama bak. Gelirsen korkarım ben.
Gel lan gel. Korktun mu sandınız? Ee, korktum. Benim şimdi şuradan gitmem yok mu? Ne oldu lan şimdi, sen korktun. Ben korktum. Evet. Sesim niye bu kadar kısık çıkıyor? Bok sesi. Allah. Bu atmış. Aha vuramadı. Vallahi vuramadı. Koysam koydum gitti vallahi. Bam. G G. Ne yaptı lan bu? Çaça Bridge mi yaptı acaba? Çaça Bridge'i bilmeyenler varsa internete bakabilir. İnşallah düşündüğüm şeyi yapmazsın kanka. Bismillah. Hadi. Hadi. Tamam. Aa, vallahi birisi öldürdü onu. Şuradan bunu alırsam. Hop. Kanka git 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 lan git git git. O kadar altınım vardı, boşa gitti. Spam kill yapmayacaksın değil mi? Yapsan daha iyi olur. Mutlu olurum bari. Ne yapayım? Neyse. Bam. Arkadaşlar bunun gibi daha fazla şey bekliyorsanız kanala like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda Double T N T jump yapmaya çalışırım. on beş like gelirse. on beş like çok fazla. on like gelsin, Double T N T jump yapacağım. Daha doğrusu onu öğrenip yapmaya çalışacağım. Kanala like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlar yazarsanız gerçekten mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.